Almanya 4, İsveç 4. 2014 Dünya Kupası elemelerinde oynanan Almanya-İsveç mücadelesi futbol tarihinin en büyük geri dönüşlerinden birine sahne oldu. 56. dakikada skoru 4-0'a getiren Almanya her şeyin bittiğini düşünürken İsveç için maç daha yeni başlamıştı. 62. dakikada Zlatan'ın golüyle geri dönüşün sinyalleri verilmiş, daha sonra 64, 76 ve 90'da bulduğu gollerle İsveç karşılaşmayı 4-4 beraberlikle tamamlayıp bir puanı hanesine yazdırmayı başarmıştı. Reading 5, Arsenal 7. İngiltere Lig Kupası 4. turunda Reading sahasında Premier Lig devi Arsenal'ı ağırladı. Reading henüz 37. dakikada 4-0 öne geçerek Arsenal'a büyük bir şok yaşatsa da farkı yavaş yavaş eriten Arsenal dakikalar 90'ı gösterdiğinde skoru 4-4'e getirdi. Maçı uzatmalarda 7-5 kazanılan Arsenal son yıllardaki en büyük geri dönüşe imza atarak Lig Kupası'nda bir üst tura yükseldi. Türkiye 3, Çek Cumhuriyeti 2. Sırada Türkiye tarihinin en önemli geri dönüşlerinden biri var. Euro 2008'de milli takımımız gruptan çıkmak için Çek Cumhuriyeti ile yarışmaktadır ve grubun son maçında da Çeklerle karşılaşır. Mutlaka kazanmamız gereken maçta 62. dakikada 2-0 geriye düştüğümüzde bizim dışımızdaki herkes bu maçın bittiğini düşünmüştü. Ancak biz bitti demeden hiçbir şey bitmez. Arda Turan'ın 75. dakikadaki golüyle farkı 1'e indirip geri dönüş sinyallerini veren milli takımımız Nihat Kahveci'nin 87 ve 90'da attığı gollerle geri dönüşü tamamlayıp gruptan çıkıyor, tüm dünyaya Türklerin asla vazgeçmeyeceğini bir kez daha kanıtlıyordu. QPR 2, Manchester City 3. 2011-2012 sezonunda Manchester United'la şampiyonluk mücadelesini son maça taşıyan Manchester City son maçı kazandığı takdirde şampiyonluğunu ilan edecekti. QPR karşısında 1-0 öne geçip şampiyonluk havasına iyice giren City bir anda 2-1 geriye düşüp adeta şok oldu. Uzatma dakikalarına kadar geride olan City, Dzeko'nun 90+1'de attığı golle umutlandı. Daha sonra 90+4'te sahneye çıkan Agüero şampiyonluğu City'ye getiren golü attı ve futbol tarihinin en büyük hikayelerinden birinin altına imza attı. Milan 3, Liverpool 3. Sıradaki geri dönüş birçok futbol sever tarafından futbol tarihinin en büyük geri dönüşü olarak gösterilir. 2005 yılında Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanan Şampiyonlar Ligi finalinde Liverpool, Milan karşısında ilk yarıyı 3-0 geride kapattığında İtalyan taraftarlar daha maç bitmeden kutlamalara başlamıştı. Ancak Liverpool'un pes etme niyeti yoktu. 54 ve 60. dakikalar arasında attığı gollerle durum 3-3'e geliyor, Liverpool tüm dünyayı şoka uğratıyordu. Uzatmalarda gol sesi çıkmayan maç Liverpool, kaleci Dudek'in penaltı vuruşlarındaki harika performansıyla 3-2 kazanarak Avrupa'nın en büyük kupasını müzesine götürdü. Liverpool 4, Dortmund 3. UEFA Avrupa Ligi'nde kupayı hedefleyen iki takım çeyrek finalde karşı karşıya geldi. Almanya'da oynanan ilk maçın 1-1 sona ermesi üzerine Liverpool cephesi yarı final için biraz daha umutlanmıştı. İkinci maça ise Dortmund fırtına gibi başladı. İlk 10 dakikada 2-0'ı bulduktan sonra 57. dakikaya da 3-1 önde gelen Dortmund Turu cepte görmüştü. Ancak Liverpool'un pes etme niyeti yoktu. 78. dakikada 3-3'ü yakalayan Liverpool'a tur atlaması için bir gol daha gerekiyordu. 90+2. dakikada sahneye çıkan Dejan Lovren Liverpool'a turu getiren golü atıyor ve Anfield'da tarih bir kez daha yazılıyordu. Club America 2, Cruz Azul 1. 2012-2013 sezonu Meksika Kapanış Ligi finali ilk maçında deplasmanda Cruz Azul'a 2-1 kaybeden Club America bu maçın rövanşında 89. dakikaya 1-0 geride girer. Maçın son dakikasında 2 gol birden bulan Club America takımı maçı önce uzatmalara ardından penaltılara götürür ve penaltı atışlarında galip gelerek Meksika şampiyonu olur. Manchester United 2, Bayern Münih 1. Camp Nou'da oynanan Şampiyonlar Ligi finalinde Bayern Münih bulduğu erken golle avantajı yakalamıştı. Maçı çevirecek hamleleri düşünen Sir Alex Ferguson ikinci yarıda sahaya Teddy Sheringham'ı sürdü ve finalin kaderini değiştirdi. 90. dakikaya 1-0 geride giren Manchester United uzatma dakikalarında Sheringham ve Solskjaer'in attığı gollerle maçı 2-1 kazandı ve efsanevi bir zafer kazanarak Şampiyonlar Ligi kupasını müzesine götürdü. Watford 3, Leicester 1. Championship Playoff yarı finalinde Leicester City ve Watford karşı karşıya geldi. İlk maçı evinde 1-0 kazanan Leicester, Watford deplasmanında avantajlı giden taraftı. İkinci maçta ev sahibi Watford 66. dakikada 2-1 öne geçti ve kalan dakikalarda turu geçmek için ihtiyaç duydukları bir golü aramaya başladı. Maçın sonuna artı 4 dakika eklenmesine rağmen duraklamanın duraklaması oynanmış ve Leicester maçın 90+6. dakikasında penaltı kazanmıştı. Topun başına geçen Knockaert golü atıp takımını playoff finaline götürmek için hazırlıklarını yapar ancak penaltıyı Watford kalecisi Almunia kurtarır. Dönen topta bir kurtarış daha yapan Almunia daha sonra takımını kontra atağa kaldırır. 15 saniyede rakip kaleye giden Watford, Troy Deeney'in ayağından bulduğu golle mucizeye imza atar ve playoff finaline yükselir. Türkiye, Hırvatistan. Euro 2008 gruplarından mucizevi bir şekilde çıkan milli takımımız Viyana'da Hırvatistan'la karşılaştı. Birçok oyuncumuzun sakat ve cezalı olduğu maç öncesi otoriteler yıldızlarıyla ön plana çıkan Hırvatistan'ı favori gösteriyordu. Oldukça çekişmeli geçen maçın normal süresi 0-0 sona erdi ve uzatmalara taşındı. 119. dakikada sahneye çıkan Ivan Klasnic Hırvatistan'ı 1-0 öne geçirdi. Hırvatistan cephesi yarı final kutlamalarına başlamıştı çünkü maçın bitmesine 2 dakikadan az bir zaman vardı. Milli takımımızın ise pes etmeye niyeti yoktu. 120. dakikada sahneye çıkan Semih Şentürk maçı penaltılara götürmeyi başardı ve muhteşem geri dönüşün altına imzayı attı. Penaltılar sonucunda gülen taraf olan milli takımımız yarı final başarısını yakaladı.